Galatasaray mı senin?
on on altı Mayıs Engelliler Haftası değerli izleyenler, Milas'ta şehir parkında engellilere yönelik etkinlikler düzenleniyor ve tabii ki standlar açılmış durumda.
Allah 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 ben
Engelliler Haftası, Engelliler Haftası'nda Milas'ta şehir parkında siz de stand açtınız. Neler söylersiniz?
Ee, biz Milas M. Önol Karadeveci Bakım ve Rehabilitasyon Merkezi. Kurumda küçük kalan çocuklarımız, e, bakım ve koruma altına alınmış çocuklarımız. Ben onların öğretmeniyim. E, geleneksel sanatları dalında taş boyama, ahşap boyama, halı dokunma, her türlü sanat etkinlik onları rehabilite etmek amaçlı yapıyoruz. Onların satışını on on altı Mayıs Engelliler Haftası'nda satışa sunduk. Onları tekrar dönüştürüp, tekrar e, malzeme alıp, tekrar ürün üretmek için onlar için harcayacağız. Onun için buradayız. Gayet güzel geçti. Güzel bir gün. Çocuklarımızın da emeğine sağlık.
Efendim müdürüm. Ee, hemen soruyorum. Bando. Ee, muhtemelen bandoyla başka bir işimiz kalmadı ama ben bir dakika
Hocam, Milas'ın genelinde engellilere karşı tutum nasıl? Nasıl bir tutum var?
Şöyle, ben on beş on altı senedir bu kurumdayım. İlk başladığım seneler kimseye bunu anlatamamıştık ama şu an çok farkındalar. Tanıyorlar bizi artık. Yardım olarak da yardımcılar, misafirperverlik olarak da davet ediyorlar. Yani gayet e, iyi. Ama o ilk başladığım seneler çok zorlanmıştım. Çünkü tanıtana kadar bayağı bir e, amaç <laughs> sağlamıştık, yani uğraşmıştık. Şu an çok şükür iyi. Herkes farkında. Çocuklarımızla da ilgileniyorlar. İyi yani. Biz de onlar için varız zaten. Güzel gidiyor.
O Fenerbahçe oldu. Kırmızı. Yok, iki olarak. Galatasaray. Tamam. Sarı, evet. Tamam. Hadi bakalım.
More momice, na kraj naše dükkance, idam nedam, idam nedam, sevga key doydam. Haydi
Biz de Ahmet Hamdi Helvacıoğlu Özel Eğitim Uygulama Okulu adına e, kermes düzenledik. Sabahtan bir e, yürüyüşümüz vardı. Farkındalık yürüyüşümüzü yaptık. A- Akabinde Karadeveci Rehabilitasyon Merkezi ile de birlikte ortaklaşa hazırlamış olduğumuz kermesimizi e, yapıyoruz, ifa ediyoruz.
Hocam, Milas'ın genel anlamıyla engellilere bakışı nasıl?
Şimdi daha önceki yıllara göre kıyasladığımızda tabii ki çok büyük farklar var. Engeller artık içimizde, hep beraber yaşıyoruz. Onların da e, birey olduğunun birçok kişi bunun farkına vardı. Bunu tabii ki büyük bir özveriyle çalışan öğretmen arkadaşlarımız ve bizler, yöneticiler, hepimiz başardığımıza inanıyorum.
Cemile, Cemile, Cemile. Ses açtım ses.